Mehteran takımı için büyük bir alkış.
Sayın Lütfü Bey'in bize yapmış olduğu bu parktan dolayı, Sayın Lütfü Bey'in bize yapmış olduğu bu parktan dolayı ona minnettar ve şükranlarımızı duyuyoruz. Teşekkür ederiz Lütfü Bey. Hepiniz hoş geldiniz tekrardan.
Bugün burada bir yapanları konuşacağız, bir de olanları, yıkanları konuşacağız. Biz hep yapım aşamasında yapım için mücadele eden ve aynı zamanda Hatay'ı yeşillendiren, Hatay'da insanlarımızın hem ruhen hem bedenen gelişimine katkı sağlayan projeler yapıyoruz. Bunu yaparken de herkes Hatay'ı tarih şehri, kültür şehri, medeniyet şehri, gastronomi şehri, sonuç itibariyle expo şehri biliyor ama biz yakın zamanda bundan bir yıl önce Yeşil Mutabakat'a imza attık. Artık yeşil şehirler arasına girmek için var gücümüzle çalışıyoruz. Gerçekten 20 yılı aşkındır bu ülkeyi yönetenlerin Hatay'daki temsilcileri de mevcut olanı korumak bir tarafa, mevcut olanı yıkmakla meşguller. Hatay'da daha fazla taş ocağı açmakla, Hatay'ı denizi kirletmekle, denizin üstünü dolgu yapmakla, sanayileri alırken haksız bir şekilde paylaştırmakla ve sonuç itibariyle de bizim ormanlarımızı talan etme peşindeler. Bu nedenle bu iktidarı bir an önce değiştirmek lazım. Sayın temsilcilerimiz burada Millet İttifakı'nın ve Millet İttifakı'na, millet adına çok iş düşüyor. Çünkü uçurumdan önceki son çıkıştayız. Bu seçimi ya kazanmak ya kazanmak zorundayız. Yani bunu Millet İttifakı adına veya şimdiki siyasetçiler adına değil, buradaki çocuklarımız ve gelecekteki torunlarımız adına bu mücadeleyi kazanmak zorundayız. Yoksa gerçekten de çocuklarımız öz yurdunda garip olacak. Biz sadece Hatay değil, Türkiye'de de oturacak yer bulamayacağız, çalışacak yer bulamayacağız.
Çocuklarımızı göndereceğimiz okul bulamayacağız. Bu parkları açmaya devam edeceğiz. Bu güzellikleri sergilemeye devam edeceğiz. Ama hedef Millet İttifakı'nın millet adına iktidara gelmesi. Ben bugün bizi onurlandıran başta Sayın Genel Başkan Yardımcımız olmak üzere Millet İttifakı'nın temsilcileri, bütün buradaki siyasi parti temsilcilerimiz, değerli büyüklerimiz, sevgili gençlerimizi, sevgili çocuklarımıza, basın mensuplarımıza teşekkür ediyorum. Hepinize bu güzel yeşil alanımız hayırlı uğurlu olsun.
Çok kıymetli çocuklarımız, değerli konuklar, ben de bu güzel açılışta sizlerle birlikte olmaktan son derece mutlu olduğumu ifade ediyor. Sayın Genel Başkanım Kemal Kılıçdaroğlu'nun selamlarını, saygılarını ve sevgilerini iletiyorum. Evet, bizim belediye başkanlarımız doların yeşilini sevmiyor, doğanın yeşilini seviyor. Onlar buraları ranta değil, halka açıyorlar ve gerçekten halkın refahı için çalışıyorlar. Öyle uçuk kaçık projelerle de uğraşmıyorlar. Gerçekten vatandaşın en birincil ihtiyaçlarını, en önemli taleplerini yerine getirmek için uğraşıyorlar. Bunu nasıl yapıyorlar? Her türlü baskıya, her türlü engellemelere, her türlü ötekileştirmelere rağmen. Bakın, hiçbir kamu bankasından bizim belediyelerimiz kolay kolay kredi kullanamıyor. Devletin hiçbir bakanlığından kolay kolay istifade edemiyor. Tam tersine, tam tersine her türlü engellemelerle karşılaşıyorlar. Ama onlar asla şikayet etmiyor. Onlar gecesini gündüzüne katarak vatandaşlarımızın sorunlarını çözmeye çalışıyor. Bakın, şunun altını çizmek isterim. Bugün belediyeler yarış içerisinde. Zaman zaman belli değerlendirmeler yapılıyor. O siz parayla yapılanları bir yana bırakın. Biz biliyoruz. Gerçekten bizim belediyelerimiz İktidar Partisi'nin, Cumhur İttifakı'nın belediyeleri her türlü kamu kaynaklarından faydalanmalarına rağmen, her türlü kamunun imkanlarından faydalanmalarına rağmen bizim belediye başkanlarımız onlardan çok daha başarılı, onlardan daha iyi bütçe kullanıyor ve vatandaşların sorunlarını çözüyor. İyi ki varsınız başkanım. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun. Tabii Hatay özel bir yer. Medeniyetlerin beşiği. Ve bu kadar farklı kültüre sahip insanlar burada barış içinde, huzur içinde yaşıyorlar. Birbirlerine saygılı, sevgili. Ve Hatay artık bir dünya kenti oldu. Bir expo kenti oldu. Ve Türkiye'de Türkiye'de uluslararası yolcu taşımacılığı yapan tek belediye. Biz belediyelerimizin ilklerini şu anda yayınlıyoruz. Hatay Büyükşehir'de birçok konuda belediyelerimize örnek oldu, ilkleri yaptı ve başarılarıyla da bizleri gururlandırıyor. İnanıyorum ki burası turizmden hak ettiği payı alacak. İnanıyorum ki burası Hatay Büyükşehir'imizin önderliğinde birçok hizmete kavuşacak. Onlar sizi ne kadar ötekileştirirse ötekileştirsin, hiç merak etmeyin, yanınızda Büyükşehir'imiz var ve o her türlü hizmete hazır, her türlü hizmeti de yapmaya çalışıyor. Bugün değerli milletvekillerim dedi ki konuşurken Hatay vergi ödemede 7. sırada ama devletten kaynak alma sırasında 78. Hatay'ımız bunu hak etmiyor ama birlikte bu çıkışı bulacağız. Hep birlikte başaracağız. Hep böyle güzel hizmetlerde buluşalım. Bu güzellikleri yaşayalım. Bunu hak ediyoruz. Tek şeye ihtiyacımız var. Halkını düşünen iktidara, halkı için çalışan bir iktidara var. İnşallah onu da Millet İttifakı'nda sağlayacağız. Hep birlikte başaracağız. Yaklaşan ilk seçimde iktidar olacağız. Geliyor, gelmekte olan diyorum. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Bu güzel hizmeti hayırlı, uğurlu olmasını diliyorum. Sağ olun.
Hatay'ı bir dünya şehri yapmaya, hep beraber daha iyi yerlere taşımaya, Hatay'ı bir marka yapmaya inşallah hep beraber birlikte olarak güzel şeyler yapabiliriz.
Değerli katılımcılara da şükranlarımı özellikle ifade etmek istiyorum.
Hatay'ın güzelliklerine sahip çıkmakla kalmayıp bizlere çok değerli yeşil alanlar kazandıran Büyükşehir Belediye'mize çok teşekkür ediyorum.
Alacağına ben inanıyorum ve tekrar bu parkın hepimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Bismillahirrahmanirrahim.
Evet, teşekkür ederiz.
Başkanım.
Sağ olun, hayırlı olsun.
Tamam. Güzel. Şu tarafa al Hikmet. Şu tarafa bak, yeşillik hep.
Ağırlaştır, oldu bitti. <laughs>
Konuğu benim.
Başkanımla Umut.
Benim ayağım da şeydir, fena değildir yani.
Müşteri çoğalır diyorsun.
Fena değildir.
Hem de 4 yıldır.
Yaz başkanım 10 numarayı vermişler.
10 numara olsun.
İşte.